Merhaba dostlarım, ben Efe. Bugün sizlerle bir şey görmedim değil mi? Bugün sizlerle Roblox'ta bir oyun var. O da Robux. Robux yani oynayacağız. Ama ilk başta şunu izlemenizi istiyorum. Bekleyin. İzleyin şunu 2 dakika dakika. Bekle, buradan değil. Bak şimdi. Bak, iyi izleyin. Tamam, yeter. Daha fazla Roblox'ta oyun istiyorsanız yine bilgisayar. Çünkü artık son mobil oyunda <laughs> yanlış var. Bu arada yeni suluk aldım annem. Bak artık karpuz. İçinde karpuz suyu var. İnanmadınız değil mi? Bence de inanmayın çünkü yok. Ben kameramanım. Speakerman kurtuldu arkadaşlar. Skibidi tuvalet. Lan her yer tükürük oldu. Ama ben niye hala böyle tutuyorum bu arada? Şunu yine Allah emanet işler abi. Şu an bekle. Bekle. Bekle bekle bekle. Allah'ın eşeği bekle. Onu satayım, korktum lan. Tutuşu. Yine akşam çekiyorum videoyu. Oğlum bir şey fark etmiyor. Ben ne zaman bilgisayarda video çekecektim hep akşam. Monday. Monday. Tamam, bu oyunu oynayacağız. Çünkü mobilden oynuyorduk siz lanet olsun pislikler. Az önce size pislik dedim, o yüzden abonelikten çıkmayın. Arkadaşlar niye iki abone olmuyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz? Hadi abone olun. Hadi yoksa bu bardağı içerim. Ne yapıyorum lan ben, neyse. Ben dilenci değilim. Bilenciyim ben, biliyorum. Biliyorum. Neyse tamam. Hadi bakalım bakalım. Ödülse ASMR yapmak için açmışım bu videoyu. <laughs> Şaka şaka. Okey. Şu an hala gece çekiyorum ama o kadar da geç değil değil mi? Aha, o kadar da geç değil. 23.45 hiç geç değil değil mi arkadaşlar? Yanan Ali Cabbar, sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan bebek Cabbar. Ne oğlum? Bu arada bilgisayarda daha iyi oynayacağım, onu söyleyeyim. Lan ayarlamaları yaptık değil mi? Ben de bu arada hangi tuşlarla oynadığımı soruyorsanız ben G, H, J, G, H, J ve G, H, J, K ile oynuyorum. Çünkü öyle daha kolay oluyor benim için. O yüzden ellerimi görüyorsunuz. Yani o kadar da gözükmüyor değil mi? Daha gözükmüyormuş. Bak. <laughs> Ya tamam, ne yapayım? Psikolojim bozuluyor.
Bu arada ekran sesi kıs biraz. Ha, bu arada bilgisayarda oynadığım için arkadaşlar daha kolay oynayacağım. Yani ben bilgisayarda iyiyim. Görüyorsunuz zaten, bakın. Tamam. Mouse gel sen buraya. Hadi bakalım. Dun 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 dun. U, U, Ü, U, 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 Ü, Ü, Ü,
E, A, I, E, I, E, A.
I, A, I, E, A, E, A, I.
E, A, E, I, E, I, I. E, A, E, E, I, A, A, I. E, A, E, E, I, A, A, I. Vayını.
U, Ü, U. Bak alt emojisi. Lan ne yapayım şimdi? Lan, bekle, gözüme saç giriyor arkadaşlar. Bekler misiniz? Beklemiyor tabii. Lan daha kötü yaptım, daha kötü yaptım. Bekle. Allah'ını seversen bekle, bak mis yaptım saçım yüzünden. Saç sen Allah belanı, saçı da bela okumazsın lan. Ah, ne yaptım ben? Oksijen bu arada yine evde tekim anasını, neyse. Ben ne zaman hep bilgisayar video çekeceğim zaman tek oluyorum. Ya ben tekim? Hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Biliyor musunuz, bu oyun sarmadı. Başka oyuna geçeceğim ben. Evet, böyle bilgisayarda oyun... Euzubillahimineşşeytanirracim. Bilgisayarda oynayanlar için. Hadi sinir eden bir tane oyun bulmuşum, onu oynayalım. Ball and Eggs. Bu da şey oyunu gibi arkadaşlar. Kazan oyunu gibi, bak böyle kazan. Hadi biraz bir şeyler kazan. Sonra da diyorlar Efe niye abone kazanamıyor? Tutuşun alevler, yanan Ali Cabbar. Aha, şapka geldi. Hadi başlayalım arkadaşlar. Kazan oyunu. Kazan oyununun top versiyonu bu Roblox ama. Roblox'ta bir oyun var. O da Robux. Ben bir kere bu oyunda çok ilerlemiştim mobilde. Mobilde ama o da Mortal Kombat şarkısıyla. Şu an açamam çünkü telif yeriz. Telif yemek istemeyiz adamım. Zaten bir videomuz telif yemiş. Ha şu Mr. Bombastic videosu. Sakın. Tamam. <gasps> Korkuyorum ya. Akbaba uçuyor yukarıda.
Şimdi diyeceksiniz neresi zor bu oyunun? Şu an rahat rahat geçiyorsun diyorsunuz da. Ben zorlanacağım ileride arkadaşlar. Bekle, hassasiyeti ayarlayayım. Hassasiyeti arkadaşlar en yükseğinin bir altına çekiyorum. Öyle daha iyi oynuyorum. Hotelay. Sakın. Abicim, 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 abicim. Tingacık, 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 tingacık. Kaçık, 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 kaçık tipler size. Size demedim arkadaşlar. Tutuşur alevler yanan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan. Sakın. Tamam, çok iyi. Şu an siz şu an diyeceksiniz arkadaşlar bunun neresi zor ya. Baksana ne kadar kolay diyeceğiniz de siz kendiniz oynarsanız görürsünüz tabii. Siz de tabii şimdi diyeceksiniz la bunun çok kolay. Ninemin dedesi de yapar. Bir şey anlatıyorum. Bari bir şey anlatarken düşme. Bu oyunda en gıcık şey en aşağı düşmek. Zaten kazanan oyununda öyle değil mi? IShowSpeed kazan oyununu oynarsa ne olur arkadaşlar biliyor musunuz mu? Dünya <laughs> yok olur. Çünkü o IShowSpeed arkadaşlar normal kazanan oyunu oynamazken bile çıldırıyor biliyorsunuz. Bir de kazanan oyununu oynayacakken adam yok olacak artık sinirden. Hep bağırıyor adam ya. IShow Boğazı nasıl yaşıyor ben onu merak ediyorum. O hareketi o harekatu. Watashi go. Neyse. O hareketi yanlışlıkla yapmıştım. Bak şuradan. Geç bir ağzını it. Neyse. Pardon arkadaşlar. Bazen biraz gerginleşiyorum. Ya bak öyle olmamış. Tutuşur alevler yanan Ali Cabbar. <gasps> Tutuşur alev. Portakal rengi arkadaşlar. Peach rengi. Küfür etmedim. Şeftali. Tutuşur alevler. <gasps> Yanan Ali Cabbar. Neye dönüştüğümü sorgulamayın. Az önce bir şeye dönüştüm. Hepsi bu lanet olası kutu yüzünden. Bekle, hassasiyet en son. Bekle menü. Bin iki tane Bondi. Bir tane Snickers. Bir tane ezberçime. Ben ne dedim? Metal top mu? Biz top muyuz birader? Evet. Diyamadım. Ha, yok bir şey. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. No hat değil. No, ne no? No hat. Ha. Metal. Metal Sonic bağlamış arkadaşlar. Bak Metal Sonic oldum artık. Ya ben normal Sonic istiyordum. Niye metal oldu? <gasps> Şimdi metal göstereceğim sana oğlum.
Git sevdiğim wrong way, yanlış yer. Mal yanlış yer yazıyor ya koskocaman. Onu da görüp aşağı iniyor mal ya. <laughs> Şimdi o kadar dalga geçtik, bir anda düşersem sinir krizi. Bekle. Om. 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 Oh shit. Ananı. Om. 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 Hmm. Melema. <gasps> Sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış. Lan yeter lan artık, yeter. Bak görüyor musun? Kendi kendine böyle sekip geçiyor. Kazan oyunu bundan daha basit. Bu arada oyunu da istiyorsanız like atmayın. Çekmeyeceğim ne kadar istekler gelse de. Ezberçime çünkü. Kazan oyunu olmadan sinir krizi geçiriyorum zaten yeterince. O yüzden de Speakerman'i çağıracağım. Ya da kameraman. Hangisi kal? Titanlardan. Onun o hareketi nasıl yaptım ben? Videoda izleyeceğim, o hareketi nasıl yaptım ben? Konuşmaya dalmışken yanlışlıkla bir hareket yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptım ben o hareketi ya? Kendimden hiç beklemeyen. Bazen böyle şaşırtıyorum kendi kendime. Böyle bir anda tekle geçince rahatlatıyor. Çekiç geç. Lan geç geç. Ya hak bismillah. Aha geçtik. <gasps> Lan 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 bismillah. Hadi bakalım besmele. Bir. Lan daha biri geçemedik. Lan lan.
I, I, A, A, I, I, A, A,
A, A. Sakın sakın sakın. Sakın sakın sakın. Ucundan tuttum, yemin ediyorum ucundan tuttum. Ezberçime. Ucundan tuttum. Öyle bir başka bir şeye dönüşüyorum arkadaşlar ben bu oyunu oyun. <gasps> Sevdiğin kız başka. Bekle. Om. Om. Sinirimi böyle atıyorum arkadaşlar. Om. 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 Om.
Abi bak ben bu hareketleri nasıl yapıyorum? Allah'ını seversen bak. Çok seri. Ucunda kaldım. Tam ucuna oturdum böyle. Ne diyorsun lan oturdum falan. Hayırdır ya. Başka neye oturmak ister? Lan şuradaki vuruyor. Ben Minecraft oluyor. Ben Minecraft oynuyorum. Şu taşı kırayım. Böyle blok koyarak çıkacağım. Ne diyorum ben ya? Çok nice. Oradan kayarsan sana öyle bir ne yapıyorsun boşver. Ucu oturttur. <gasps> Tamam tamam tamam, yok bir şey, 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 yok bir şey. Fest'e bağlamak istiyorum ya. Al sana fest. Al sana, beğendin mi festini? Lan alta gidiyor bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer yapamadım. Hay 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 hay. Maymuna dönüştüm.